Garibanların babası YücehonosTV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu Windows 10 11'de dism taraması diye bir olay var. Bu sistemin güncellenmesi ya da bozuk dosyaların onarımı veya bir hizmet, Windows hizmeti bu şekilde 62 3'te takılı olarak kalıyor. Bunu kolay bir şekilde düzelteceğiz. İlk olarak yapmamız gereken arama kısmından CMD'ye giriyoruz. Sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır. Gelen oraya evet. Daha sonrasında size bu kodları vereceğim, ben açıklama yazacağım. Sırasıyla bu şekilde yazmamız lazım bunları. Mesajları, bildirimler bırakmıyor peşimizi. Sırasıyla bu şekilde yazmamız lazım. Daha sonrasında bunu yazıyoruz. Ya bende bir sıkıntı olmadığı için bu şekilde yazıyor ama sizde sıkıntı varsa zaten bunları yazmanız %99 ihtimalle çözecektir bu olayı. Sırası bir şekilde yazın bunları. <clears throat> Devam ediyoruz. En sonunda şunu yazdıktan sonra klasörler karışıyor tabii de. Bunu da yazdıktan sonra bu kadar. Ondan sonrasında PowerShell'e girmemiz lazım. PowerShell'den kontrol edeceğiz disk dosyasını. Yönetici olarak çalıştır. Evet diyoruz. Burada ise şunu kopyalayıp buraya yapıştırmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi Deployment Image Servicing and Management Tool dediği olay, sıkıntı yok. Zaten version'ı bahsetmiş. Versiyondan bahsetmiş. Versiyon olarak da yeni zaten. Bir sıkıntı yok. Umarım işinize yaramıştır. İşinize yaramadıysa bir yorumlarda belirtin. Bir çözüm üretelim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.